Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Manchester United kariyerinin üçüncü bölümündeyiz. Bugün sizlerden ne yapacağımdan bahsedeyim. Bugün bir tane size söz verdiğim gibi bir sol bek transfer yapacağım. Hemen isterseniz göstereyim size. E, dört tane mi, dört ya da beş tane adayım vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, dört tane adayım var. E, baktığımızda Ferland Mendy'yi alamıyoruz. Biraz pahalı geldi. Ben onu istemiyorum. Onu eliyoruz. üç kişiden birisi kaldı. E, Hernandez'i alamıyoruz. Ee, ya Robertson ya da Marcelo'yu alacağız. Gördüğünüz gibi. E, bana en cazip Robertson geliyor. Hem potansiyel var. Hem e, overall'ı iyi. Onu alalım biz. Robertson'ı alalım. Bakalım kaç lira euroya alacağız. Bir para teklif edelim. Kaç milyar edelim? Eee altmış milyondan açalım kesemizi. yüz milyon istiyorlar. Hmm, biraz fazla isterler. Çok para vermek istemiyorum ama paramız var ama yine biraz kalsın. Kaç verelim? yetmiş dokuz milyon verelim. yetmiş dokuz milyon. seksen dört milyon istiyorlar. Biz hemen kabul edelim. Bunlarla uğraşmayalım. Robertson. Hemen anlaşalım Robertson'la. Bakalım kaç lira milyar. Kaç lira isteyecek diyelim biz. Çok önemli oynayacaksın. Takımın yıldızı. Vay vay vay. Robertson. dört yıllık sözleşme. Olumsuz karşı diyelim. Maaş direkt ben kabul edeceğim. Çok fazla değil zaten. Bu bize yeter arkadaşlar. Yani çok fazla para değil. Ve Robertson takımımıza hoş geldin. Evet arkadaşlar, buraya geldik ve e, isterseniz maçlarımıza bakalım. Ne maçı varmış. Hemen ilerleyelim. Bakalım ne maçımız var. Niye böyle oldu? Transfer teklifi geldi Tuanzebe'ye. Bakalım. Genç birisi aslında bunu satmayabiliriz. Yok, kalabilir bu. Bakalım yukarıda Pereira'ya var. Bunu kabul edebiliriz. Hemen.
İlerideki maçlarımıza bakalım. Swansea City maçı var. Ee, bunu simüle edebiliriz arkadaşlar. Simüle edelim bence bunu. Ee, kolay bir takım. Hemen ondan sonra ne maçımız var? Southampton maçı var. Carabao Cup. Belki onu oynayabiliriz. McTominay'e teklif vermiş. Yok. McTominay'i satmak istemiyorum. Çok yani iyi oyuncu kendisi. Fred gidebilir ama ben ucuza vereceğim. Uğraşmak istemiyorum. Zaten paramız var. Hemen simüle edelim. Bakalım neler olacak. Hemen. Smash yeniyor muyuz? Ve yendik. Rashford'un ve Fernandes'in golüyle maçı yendik. Arkadaşlar bir şey unuttum. Az kalsın. Ay unuttum ya bildiğin. Ee, Luke Shaw yerine Robertson'ı koymayı unuttuk. Geldi şu an. Aşağıda. Bir dakika. Niye gelmedi? Hah burada. Normalde rezervlerde olduğu için ben karıştırdım. Tamam, şimdi Robertson'ı yerine koyduk. Bizim için çok iyi bir transfer oldu kendisi. Ee, birazdan maç yapacağız zaten. Ee, isterseniz ne kapı? F L Cup. Herhalde Carabao Cup maçı. Evet, Carabao Cup maçı. Bakalım. F L Cup dedi, herhalde bu olması lazım. Tamam. Arkadaşlar ben maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Bakalım kaç kaç bitecek?
Hi there, everyone.
Galiba evimizdeyiz.
Welcome to Southampton, to Saint Mary's Stadium.
Yok pardon, deplasmandayız. Carabao Cup maçıymış, evet.
Martin Tyler here along with Alan Smith.
Bakalım kaç kaç bitecek.
It's Carabao Cup football for you.
Hoş
It's Southampton against Manchester United.
Yeah, long way to go in this competition to get to the final, but good form here has a knock-on effect to uh, a club's league campaign, and that's what the managers will be most concerned about, I think.
Peter. Danny Ings galiba. Aldı topu. Rashford. Rashford ne yaptın Rashford?
He's got a chance to cross.
Rashford tekrar aldı.
Cuts it out nicely.
Pogba.
Two changes for Southampton today.
Fernandes.
Pierre-Emile Højbjerg starts with James Ward-Prowse in the middle, and they've got plenty of goal threat with two strikers in the attack.
Fernandes. Fernandes geldi. Fernandes. Fernandes.
Bruno Fernandes!
Kendisine çok iyi bir şut gelemedi maalesef.
And the keeper doing his job.
Ee, kalecinin üstüne geldi. Kaleciyi kurtardı.
They're not always household names, the fullbacks, but I think this player, obviously, he's got the potential to be one.
Rashford.
Yeah, we always talk about the attacking qualities of fullbacks these days, but what I like about this lad is a, he's an out-and-out defender, hard to get past.
Rashford. The Martial. Kötü bir pas geldi. Pogba'yı düşündüm ama iyi gelmedi Pogba'ya. Tekrar Rashford. Ve topu bizde hep neredeyse.
Now, Paul Pogba.
Pogba çok iyi sıyrıldı. Pogba dışarı attı.
Well, it looked a bad miss, but I think the defender Just put him off.
Maalesef.
Yeah, he's got to take a lot of credit for that because uh, he had to take the shot quickly, the lad who was trying to score.
Arkadaşlar bu arada e, ben profesyonel seviyesinde oynuyorum. E, nerede çok iyi oynayamıyorum. Normalde FIFA on dokuz vardı bende. Yeni aldım daha bunu.
Pogba.
E, Dünya klasında oynuyorum ama burada çok değişmiş zorluklar.
Bruno Fernandes. With his skill, here's a chance to have a run at goal and take the opposition on.
O yüzden dünya klasında zorlanıyorum.
Here's Højbjerg.
O yüzden bu zorlukta oynuyorum. Haberiniz olsun yani. Boufal atak yapıyor Southampton. De Gea kurtardı.
Tries the shot. Saved by the keeper, but not decisively.
Pogba. Pogba yürüyor. Mori.
Funes Mori. Strong challenge.
Robertson ayağına top geldi. Pogba aldı. Pogba aldılar. Pogba kaybetti ya.
Armstrong.
Güzel.
Oh, he's cut that out well, well read.
Rashford. Rashford attı pasını. Fernandes.
Bruno Fernandes.
Attı tekrar Robertson.
Now Marcus Rashford.
Robertson. Robertson. Ortasını açtı Robertson.
Can whip it in now.
Gelemedi Martial'a.
They've soaked up a lot of danger here, but it hasn't hurt them, and now they're on the ball.
Hadi de Kevin De Bruyne alırsın. Alamadı. Armstrong.
Armstrong. That's a turnover of possession here.
Martial. Bruno Fernandes sürüyor. Fernandes. Çekti topu.
A great chance to go in front.
Vurdu direkt. Direkt maalesef.
Back into play off the post.
Nasıl olur? Oha.
Uh, small margins in this game. The frame of the goal preventing them from getting the noses ahead here.
Direkt sesi bile çıktı ya. Yok artık.
Pierre-Emile Højbjerg.
Boufal. Højbjerg.
Here's Højbjerg. It's Ward-Prowse.
Southampton atak yapıyor.
Here's Danny Ings.
Jennings.
Now he wants to take them on.
Neler oluyor? De Gea.
Oh, the lead is here for the taking. Oh, well saved.
Kurtardı. Korner.
In from Ward-Prowse. It's not really away. Poor clearance. He's blocked the shot well.
Højbjerg.
Needs to stay calm.
Lindelöf. Robertson. Robertson çalım dayandı.
Manager calling for the press, but he's still got the ball.
Güzel yaptı. De, Kevin De Bruyne. Geçen maç gol atmıştı kendisi. İyi oynadı geçen maç.
Goalless, possession fairly equal.
Geçen bölüm pardon.
Just need one of these teams to take a bit of a chance, bit of a gamble, commit one or two more men forward in the uh, hope of getting a goal.
Gol istiyoruz biz. Orta açtı. Kurtardılar. Olamaz.
The goal that would put them in front doesn't look too far away the way they're playing.
Armstrong. Funes Mori. Maguire aldı.
What a good interception.
Pogba. Attı Fernandes.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
Fernandes. Fernandes. Aa, orada aklım karıştı. Atamadım ya.
He's made the interception.
Neyse. Moralimizi bozmayalım. Dennings. Koşuyor.
Good position for the cross.
Çok iyi alamadı maalesef.
The fourth official has indicated
Omuzundan atılamadı.
And the verdict on added time is two minutes.
there will be a minimum of two minutes
O Allah'tan kurtardı
Solidly away.
added time.
defans. Oo. Çok iyi geldiler.
Pierre-Emile Højbjerg.
Boufal.
Great chance!
Boufal.
Well, that is half-time, and the score is nil.
İlk yarı bizim açımızdan çok iyi geçmedi. Arkadaşlar bir ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başladık. Ee, değişiklik yapmadım. Gerek duymadım. Oyuncular zaten çok yorulmamıştı.
Manchester United get the second half underway.
Böyle devam ediyoruz. Daniel James. Güzel geçti James. Koşuyor. Koş koş.
He's got some room out here in the wide position.
Çok güzel geldi. James vurur.
Looking for goal now.
Gol! Mükemmel bir gol.
It's hit the post and in for a goal.
Gol. Çok iyi bir gol attı. Çalınmadı adamları ve dar açıdan mükemmel bir gol. Tekrar izleyelim.
Well, it's a lovely bit of individual skill to beat his man and a tidy finish to boot.
Geldi geldi, koştu ve vurdu. Direkten girdi. Yanlış görmediysem Carabao Cup ilk golümüzü attı. İlk golünü attı ve bir sıfır yeniyoruz Southampton'ı.
It's Manchester United in the lead.
Tek maç, yani tek maçta bir eğlenecek. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Well, a real treat in store for you. Coverage on E A Sports of the Premier League fixture for Southampton.
Güzel. Daniel James
Incisive pass. Referee helped them here because now they can cross the ball.
attı. Avantaja bıraktı hoca. Pogba.
Pogba.
Yani James kaybetmedi topu.
Half a chance of a shot now.
James çekti. Attı. Kötü bir pas geldi. Tamam, bize top. Pogba.
And it's Pogba.
Pogba.
Wants to have a go.
Adama çarptı. Defans. Şimdi Southampton'a kontra atak gelebilir.
James Ward-Prowse.
Funes Mori kurtardı be.
Funes Mori. Excellent interception.
Tamam, verelim. Lindelöf kurtarmış.
What about Manchester United's next game, Alan?
Tam kim olduğunu göremedim.
They're playing Southampton in the next match.
Bir dahaki maçımız da Southampton maçıymış.
And the two managers have summed it up. I think there's not gonna be much between them.
Nasıl oluyor ya? Daniel James.
Going forward well. Chance to cross it.
Højbjerg aldı. Daniel James yine kurtardı topu.
Decision is a throw. It was a fair tackle.
Taça gitti top. Bu faul. Højbjerg. Uzun bir top geldi.
They're never shy of buying, are they, Barcelona?
Maguire aldı galiba.
And they bought again here.
It's a statement of intent, isn't it?
Daniel James.
Around thirty-five million pounds for this lad, but he's got uh, good talent, good credentials.
Martial. Offside maalesef.
Fernandez. And that's offside. Referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Değişiklik yapıyorlar. Ben yapmayacağım o değişikliği. Oyuncularım zaten dayanıklılığı çok iyi.
Well, there's going to be an alteration now, and with the team trailing, you can understand why he's going to make it.
Yani bize yarıyor oyuncular. Değişiklik yapmaya gerek yok o yüzden. Enes Mari.
Funes Mori.
Højbjerg.
Pierre-Emile Højbjerg.
Dalot alırsın. Almaya gerek kalmadı.
And the ball goes out for a goal kick.
D H'ye kullanıyor. Güzel forvet.
Tamam, bizde o. Pogba.
Pogba is with De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Now James.
Martial.
Now Anthony Martial.
Pogba'ya güzel bir top.
Fernandes guided through.
Pogba.
And here's Paul Pogba.
Pogba çekti ve vurdu.
Pogba!
Gol.
Brilliant goal!
Pogba. Çok iyi bir gol. Değişik bir gol sevinci geldi Pogba'dan.
Such a well-crafted goal, this.
Tekrar izleyelim golü. Pogba geldi, topu çekti ve vurdu.
Lovely vision to find the pass. What a tidy finish.
Gol. Güzel bir gol geldi kendisinden. Maç iki sıfır oldu.
Just widen the margin here to two nil.
Goal for Manchester United, number six, Paul Pogba.
Boufal geliyor, Boufal.
Southampton lining up a substitution now.
Boufal.
Well, he's confident with the ball at his feet, isn't he?
Kurtardı defans.
Good reading of the play by the defender there at a time where his team were really under the cosh.
Kim yaptı göremedim ama. Az kalsın yiyorduk golü. Rashford ne yaptın Rashford?
Good tackle.
Man. Funes Mori. Højbjerg. Funes Mori.
And he gives it back to him.
Danny Ings. Geliyor Southampton. Danny Ings. De Gea.
Gonna try his luck. Confident goalkeeping here.
Substitution for Southampton
Yeah, good
Aferin.
coming off the pitch, number
hand to turn it aside.
Değişiklik yapabilir miyiz?
twenty-three, Pierre
Well, there's still time to get
Yap yapalım hadi bakalım.
Emile Højbjerg.
back in this game, and they're gonna try and do it with a substitute.
Pogba biraz yorulmuş.
Number fourteen, Mario Romeo.
Ee, yerine kimdi? Fred, Fred
Substitution for Manchester
Player being subbed off
gelsin.
United, coming off the pitch, number
here is Paul Pogba.
Well, he's done his bit.
six, Paul Pogba, to be replaced by
He got the goal that put his team in the lead. Can they hold that lead?
Oo, az kalsın gol oluyordu.
number seventeen, Fred.
Mal.
And that's into the gloves of the goalkeeper. Not the hardest thing he'll have to do today by any means.
Yanı James.
Counting down towards the end of the ninety minutes.
Daniel James çok güzel geçti.
Nine minutes left.
James topu açtı önüne. Aa, maalesef kaybetti oldu.
Time nearly up here.
Beşik geçirdi galiba.
And just throw it forward a bit to their next game.
Yanlış bilmiyorsam. Çok iyi geçirdi. Olamaz.
Well, Southampton go up against Manchester United.
Boşluk var. Funes Mori.
Well, if they play like this, they're not gonna get much out of it.
Dalot alırsın onu Dalot. Ne yaptın Dalot? Ama De Gea yine kurtardı.
And he's seen the shot.
Çok iyi kurtarışlar yaptı.
Straightforward work for the goalkeeper.
De Gea.
A turnover to the opposition because of that poor touch.
Fernandes. Fernandes aferin be. Aferin. Verirsin Kevin De Bruyne, aferin.
James.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Tekrar verdi Danny James. James. Çok güzel geldi.
This could be promising.
James. Oo, Didac öğrenmiş artık bunlara.
They came on strong in that period of attacking play, but in the end it was disappointing.
Geçiyorduk ne güzel. doksan artı iki
The fourth official has indicated
Crowd uh, maybe expected a bit more, but
arkadaşlar,
there will be a
it's two added minutes.
kim kazanacak? Biz kazandık maçı.
minimum of two minutes.
Daha bundan şey yok zaten.
There's only a minute to go.
Ee, bu faul.
Oriol Romeu
Belki son bir gol şansı yakalayabilir ama maç bizim.
able to intercept here. And the referee has blown his whistle.
Carabao Cup'ta bir üst tura çıkan taraf biz olduk.
It's two nil, the final score.
İşte bu.
Well, in cup ties, winning is all.
Taraftar seviniyor.
Now Paul Pogba.
iki sıfır yeniyoruz maçı. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Daniel James çok iyi oynadı cidden. Basın toplantısı yapalım. İlk başta yapmayı unuttuk.
Bakalım. Bayağı kişi şeyler yapmış. Aa, vay. Chelsea yenilmiş Spurs'a. Spurs Tottenham. Bakalım ne soracaklar.
Have you got time for just a few questions?
Aynen, bence iyi bir performans, gereksiz baskı kurmak istemiyorum. Daha iyisini yapabilir. Şampiyonluğa odaklandım. Takımımızı ne kadar memnunsunuz? Daha iyi olabiliriz.
Thanks for speaking to us.
Bir dahaki maç da Carabao Cup, eş, pardon, Southampton maçıymış. E, bunu simüle edelim arkadaşlar. Gerek yok bence. Rashford'a teklif geldi. Ya aynı takımla oynamakta amacı yok. Aynı şeyler zaten. Onu simüle edelim. Çok teklif, teklif geliyor. Ee, bakalım hemen. Transfer gününün son şeyi. Hemen simüle edelim. Bakalım kim kazanacak. Ee, biz kazandık. Yine iki sıfır kazandık. Robertson gol atmış. İyi bir başlangıç, başlangıç olduğun için. İsterseniz direkt şuradan bir bakalım kaç ma-, hangi maç yapabiliriz. Çünkü bir maç daha yapacağım. Leicester City maçı var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Leicester City, Leicester City maçımız var. İsterseniz hemen oynayalım. Tamam, maça başlıyoruz. Ee, L evimizde, evet evimizdeyiz.
Alan Smith alongside me, Martin Tyler.
Ee, Manchester United Leicester City maçına hoş geldiniz.
Premier League football is coming right up for you. Manchester United against Leicester City.
Hemen başlayalım.
Now, there's certainly a buzz in this stadium in the uh, minutes leading up to kick-off.
Ve Martial başlatıyor topu. Pogba.
I hope the match doesn't disappoint. I don't think it will.
Zorlayabilir belki maç bizi.
We've got a couple of attacking sides here.
Bakalım neler olacak. Daniel James çok iyi oyuncu kendisi.
Just the single change for Manchester United.
Overall'u çok iyi olmasa bile çok taşıyor bizi.
David De Gea starts in goal. Victor Lindelof plays alongside Axel Tuanzebe at the back.
Geçen maç gösterdi kendisini. Ah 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 ah, çok kötü yaptık.
Only one up front in terms of a out-and-out forward.
Ndidi geliyorlar.
Taking on a couple of opponents now.
Kendi buraya niye koşuyor? Sol bek niye yok?
Trying too hard, really, and losing the ball because of it.
Pogba koşuyor. Aldı Pogba kolayca.
And this is today's lineup for the visiting team.
Attı. Dalot. Dalot sen niye burada değilsin?
Kasper Schmeichel starts in goal.
Bizim bek sakatlanmış galiba arkadaşlar.
Youri Tielemans plays with Wilfred Ndidi in midfield. And in attack, Kelechi Iheanacho.
Dalot.
He works so hard on his heading. He needs to do a bit more work, I think.
Yeah, the keeper's waving that one bye-bye.
Yalnız James dışarı attı maalesef. Olmadı böyle. Gördüğünüz gibi. Schmeichel kullanıyor.
Well, it's been a tough nut to crack, hasn't it, Manchester United this season?
Bakalım. Youri Tielemans'a top geldi.
Well, defending is an art and sometimes a forgotten one in this day and age, but these lot haven't forgotten it, that's for sure.
Aldı mı? Bir gol yemişiz dört maçta sadece. Ona Chelsea'den yedik.
Lindelöf.
He could take them on here. Offside. That's an easy decision.
Lindelöf nasıl geldi buraya? Lindelöf. Offside. Ah. Gördüm de sonradan oldu öyle ya. Maalesef ya. Lindelöf buraya kadar nasıl geldi? Şaşırtıcı. Keşke geçe, geçseydik orada adamları. Aklıma gelmedi.
Maddison.
Aa, arkadaşlar da Çağlar Söyüncü var.
Now it's Kelechi Iheanacho.
Yani Türk defans belki yapabiliriz bir dahaki videoda.
Game still level, but the pressure might be counting.
Defans transferi yapmadık hiç.
He's got the option to get in across now.
Barnes.
Now Iheanacho.
Barnes geliyor.
Simple save for David De Gea.
Pasını attı Maddison. O gerçi çok iyi bir oyuncu. Iheanacho atamadı.
Made sure the pass wasn't completed.
Ve eliyle kullanmayı tercih etti. Kötü başlattı. Yani James.
And the referee's given Manchester United the free kick.
Adam yürüyerek geçti. Aa, gol. Gol oldu.
And they're looking good when they get the ball out wide, as they've done here.
Direkt biz pas verelim, uğraşmayalım bence. Lindelöf ne yaptın?
Maddison. Which to attack.
Kaybettin. Evet. E, Maddison geliyor.
Time to get the ball in.
Perez. Maddison.
Well, they kept up the pressure, didn't they?
Iheanacho.
But it's finally been stopped now.
Fernandes aldı topu. Fernandes. Fernandes yürüyor. Fernandes. Attı. Çok kötü oldu. Kevin De Bruyne aldı.
That's a tremendous piece of play.
Güzel geçti. Kevin De Bruyne.
Threads it through.
Gördü. Bruno Fernandes gördü.
Real chance.
Bruno Fernandes.
Very good piece of work by the goalkeeper to turn that away from danger.
Schmeichel. Çok iyi kurtardı. Bruno Fernandes nasıl atamadı ama korneri kullandık.
Manchester United work hard at their set pieces. They've got a corner now, and it could be in the crowd of players.
Pogba vuramadı.
The keeper goes for a punch.
Schmeichel.
Here's Martial. Won it back with an interception.
Güzel pas seçeneği değildi ama Perez götürüyor Perez.
Well, Leicester can break now.
Perez. Perez aldı.
Looked so promising at the beginning, but came to naught.
Mükemmel. Pogba. Ah, Ndidi. Aldı Perez.
Here's Ayoze Perez.
Perez hepsini alıyoruz ya.
Bruno Fernandes. Probing pass.
Çok güzel pas Rashford.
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 That was close. The referee had a very good look at that, but he's got away with that slide.
Oha. Topa müdahale çok iyi yaptı
No, fans can't believe it, can they?
kendisi.
Fully expected the ref to point to the spot there.
Um,
Goalless, possession fairly equal.
Kevin De Bruyne.
Just need one of these teams to take a bit of a chance.
Put through by Martial.
Kevin De Bruyne.
Brilliant goal!
Kevin De Bruyne mükemmel bir gol. Çok iyi. Tekrar izleyelim golü.
Oh, the crowd appreciating that. So are his teammates.
Çok iyi pas attı buraya ve Kevin De Bruyne tamamladı.
What a good finish and what a good ball through to him.
Mükemmel bir gol. İkinci golü Premier Lig'de.
Marvellous for Manchester United. They are in front.
Kendisi iyi performans gösteriyor.
Goal for Manchester United, number seven, Kevin De Bruyne.
İnşallah hep böyle devam eder. Şu an hiç e, mağlubiyetimiz yok. O yüzden namağlup ilerlemeye çalışıyoruz.
Well, it's okay for Manchester United at the moment. They've got the lead as this first half draws to a close.
Bizim için iyi olacak yani şampiyonluk açısından.
But there's a lot of work still to do.
Çok güçlü rakipler var çünkü onlar bizi mağlup edebilir yani biz, ama biz mağlup olmayacağız.
Fernandes. Now Jay.
Biz yeneceğiz onları.
He fancies his chances of getting past These players.
Çağlar geldi.
He wants to shoot, you can see that.
Oo, yanlış yaptı orada. Keşke pas vereceğim dedim ama Çağlar kapattı orayı. Helal olsun Çağlar. Schmeichel kullandı. Aldık. Pogba. Pogba aldı.
Anthony Martial.
Martial. Martial. Martial her neyse.
Wanting to shoot, trying to shoot.
Martial.
There will be a minimum of two minutes of added time.
İyi geçti ama maalesef. Artı iki verildi. kırk beş artı iki. Ndidi geliyor.
Tielemans.
Tielemans. Tielemans. Dalot aldı topu.
Read the play well.
Evet, ilk yarı bitiyoruz arkadaşlar.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
E, biz hemen ikinci yere geçelim ve gelelim. Arkadaşlar ikinci yere geldik. bir sıfır yen-, yeniliyor şu an Leicester City.
And here we go. The referee's blown his whistle, and we're off for the second half.
Biz yeniyoruz. E, Çağlar. Top Çağlar'da. Youri Tielemans.
Ndidi
Ndidi.
looking to use the full width of the pitch in this attack.
Dalot. Hayır pardon.
Now Iheanacho.
Pogba alırsın. Aldı. Helal.
Now Marcus Rashford.
Rashford.
Well, let's hear from Alan McInally about a goal at Molineux.
Güzel pas geldi.
It's a goal for Chelsea.
Rash. Bruno Fernandes.
fifty minutes played. one one.
That's Alan McInally keeping us bang up to date.
Çağlar aldı. Vay vay vay. bir bir olmuş. Wolves'la Chelsea.
Ricardo Pereira.
Pereira.
Very good work from the team that's still behind, but one goal away, of course, from equalising.
Aldı Rashford. Rashford yürü.
Now Marcus Rashford.
Rashford yürü.
Chance to go at the opposition with pace.
Çalımla. Çalımlama gerek kalmadı. Martial yürü. Martial yürü.
Past his marker.
At pasını.
Martial with a clever pass here.
Rashford, Rashford, Rashford.
Sweeping upfield and scoring in style.
Mükemmel bir gol.
Well, that is the perfect example of a modern-day counter-attack, Wonderful.
Takım oyunu dediğim böyle olur işte. Çok iyi bir takım oyunu oldu. Burada Martial aldı.
Speed, control as well at that pace.
Yürüdü ve pasını attı.
It takes a bit of doing, but they got it absolutely right.
Cimrilik yapmadı. Sonra Rashford tamamladı.
Well, they enjoyed that, and they've uh, caught the opposition unaware who had committed too many men forward.
iki sıfır maç. İkinci golü Rashford'un.
Restarting at two nil.
Martial.
Well, a real treat in store for you. Coverage on E A Sports of the Premier League fixture. Leicester City, they'll be hosting Spurs.
Barnes.
Yeah, really looking forward to this one.
Good vision.
Iheanacho.
Now Iheanacho.
Ahmetov geldi.
That's an easy interception. The pass wasn't really a very thoughtful one.
Oo, James çok iyi aldı topu. Ben yanlışlıkla yaptım hareketi.
We've had an hour gone here and still thirty minutes left.
Güzel pas geldi. Dalot. Yürü Dalot. Bastı Dalot. Dalot yürü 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 yürü.
Trying to find an opening on this counter-attack.
Satacak.
Pull it back here. But he's too quick. The opposition, they knew about him, but they couldn't stop him.
Ve Martial atıyor golünü. Martial.
Anthony Martial.
Dalot çok güzel getirdi. Aferin Dalot sana. Aferin. Bizim sağ bekimiz kim ben hatırlamıyorum.
Great passing. It is a passing game, and in the end, he's passed it into the net.
Aa evet hatırlamıyorum. Wan Bissaka sakatlanmış.
Yeah, it's all about decision-making, picking out the right pass, and they did that brilliantly.
Hiç görmedim hatırlamıyorum.
I don't think we expected this.
Belki görmüştüm ama hatırlamıyorum nedense.
Such a one-sided affair, but look at the scoreline.
Çok ondan. Dalot iyi oynadı bu maç.
Try to keep you in touch with the transfers as we hear about them. İlkay Gündoğan has signed for Atletico Madrid.
Mekano.
thirty million pounds, not unreasonable for this sort of talent, so they've done well.
Rashford. Rashford yürüyor. Rashford adam yürüyor.
Should be an interesting first few weeks.
Adam geçiyor be. Helal olsun.
It's Leicester City who are going to make the substitution. Into the attacking third. Looking for teammates in the middle.
Kim açtı orta göremedim. Bu top bizi.
And that will clear the danger.
Güzel Pogba.
Pogba.
Pogba geldi Pogba.
Just a quick check on the clock, and there are twenty minutes to go.
Attı pasını. Attı tekrardan. Bruno Fernandes.
Fernandes.
Fernandes. Fernandes. Geldi tekrardan. Fernandes kaptırma topu. Fernandes.
All about picking the right pass now as he cuts it back.
Açtı. Rashford. Defans kurtardı. Of, Rashford atıyordu.
Maddison. Oh, he's cut that out well, well read.
Martial. Martial. Aldı Fernandes.
Good piece of tackling there.
Of, Çağlar kurtardı herhalde. Kendisi çok iyi bir defans kendisi. Kendisi çok iyi defans.
Now it's Kelechi Iheanacho. Won it back with an interception.
Bruno Fernandes.
Another turnover in play here with that interception.
Barnes. Dakika seksen, üç sıfır yeniyoruz Leicester City'yi.
He's confident with the ball at his feet, isn't he? Now he can cross it.
Lig Barnes açtı orasını.
And we'll start again with a goal kick.
Galiba Dalot kurtardı.
Well, he's allowed uh, three substitutes and two of them coming on together here. There's no criticism from these supporters.
Eşitlik yap yapmıyorum. Belki yapmışımdır belki diye.
Uh, they've enjoyed what they've seen today, and it doesn't always pan out that way.
Ama maçı kazandık. Bundan sonra şey yok zaten.
Being a football supporter can be quite hard yards.
Well, it can indeed. So you've got to enjoy the good times, and today has been one of those occasions.
Pogba. Açtı. Martial orayı istememişti ama oldu da. Pogba.
Has a go here. Very sharp reaction save from close in.
Pogba. Kaleci Schmeichel. Olamaz. Açtı korner ortamızı.
Well, here comes the corner.
Kötü açtım pardon.
He's gone to punch it away now and done well. It's a good hit.
Daniel James.
How's he done that? It's a fantastic save.
Schmeichel. Efsanenin oğlu. Kendisi iyi bir kaleci. Fena oynamıyor.
Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match, number nine, Anthony Martial.
Ndidi. They've been trying to do this, get the ball over the top.
Şimdi
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes.
Looking to attack the cross in numbers. Great stop by David.
Ve gol yedik az kalsın. Yemedik. De Gea.
That's a real error by the keeper. But what a busy goalkeeper.
Kendisi ne yaptı orada?
And that is the end.
Çok iyi kurtardı.
It's all over.
Oha. Aferin.
Well, we've seen it.
Aferin. Vay vay, açalım kim olmuş bakalım hemen. Antonio Martial. Ve basın toplantısına gidelim hemen. Bakalım değişik bir skor var mı? Wolves Chelsea'yi yenmiş. Bizi yendik onları, Wolves'u. Chelsea'de berabere kaldık. Hemen basın toplantımızı, yap toplantımızı yapalım.
Have you got time for a few questions?
Üç fotoğraf gösterdiniz. Tavsiyeniz var mı?
Bizim seviyede değiller diyebiliriz aslında. Yani öyle değil. Pardon. Bizim seviyemizde değiller. Vay. En azından maça odaklanma zamanı. Kendi oyunumuzu yaptık.
Thanks.
Neyse sıra almayacakmış. Ama bir dahaki maç Avrupa Ligi maçımız var. Onu oynamayız büyük ihtimal. Ne bu maç daha oynamaya gerek yok aslında ama neyse. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.